Evet, Efnan bana pembe giy dedi ama kendisi zannedersem dediği şeyi unuttu. <laughs>
Ben sen pembe giy dedim.
E, sen ben sen de giyersin diye düşündüm. Pamuk şeker gibi çıktım evden.
Şimdi tarihi bir an yaşıyorum. Çok uzun zamandır, özellikle bir yıldır bir kitabı arkadaşıma okutmaya çalışıyorum. Ve bugün özellikle videolarımı izledikten sonra ilham geldiğinden bahsetti ve bana bir kitap öner, alacağım dedi. Evet, şimdi ACOTAR'a giriş yapıyor.
Yapacağım. Evet.
Şunlar da bir seri. iki, üç, dört, biri nerede bunun? Bir buradaymış.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok zor değil. Ya burada da şey var. Güzel bir seri.
Evet.
Ama e, bir kız var.
Ama
Bir kızımız var. Bu kız sonradan çok e, önemli bir karaktere bürünüyor ama hani o bir prensle birlikte oluyor. Ama kız o kadar önemli karakter olmadan prens sanki kız çok önemliymiş gibi davranıyor, tamam mı?
ha, samimi gelmiyor.
Ya bana çok şey geliyor.
Şey, madem prenses olmak istiyorsun, <laughs> o zaman prenses gibi davran.
Salak mısın?
<laughs>
Aa tamam, buldum. Yes, burada.
Ama
Birinci kitap. Yani sen şöyle mesela okuyacaksın.
şu bir Sevgililer Günü'ne özel bir şey almışım gibi şu an.
Evet.
Başlıyorum.
Önereceğim zaten.
Hemen sonunu okuyayım önce.
Efnan, sana bir sorum var.
Yes.
Bir romantik kitap öner desem hangisini önerirsin?
Şimdi fantastik içerisinde olması gerekiyor.
Evet. Tamam.
Ee, Once Upon a Broken Heart. Benim için güzel, romantik.
Tamam.
Ama bu tabii ki fantastikle harmanlanmış.
Tamam. Bunda bir zamanda yolculuk mu var? O yüzden mi fantastik?
İlk, ilk videomu izlerseniz orada anlattım.
Tamam. O zaman ilk videoya gidiyoruz YouTube'da.
Burada aslında, aslında kötü bir karakter var. İyi, iyi bir kızımız var. Kızımızın kalbi kırık.
Aa,
Evet ve kırık kalpler prensine gidiyor ve ona adak adıyor. Daha doğrusu dua ediyor.
aa, çok iyi.
Durumunu düzeltsin diye. <laughs> Ama sonu hiç iyi bitmiyor.
Hı, tamam.
Ama tabii ki kötü e, beyefendimiz aşık, aşık bir beyefendiye dönüşüyor. O yüzden onu, o romantizmi izlemek güzel. Ancak beni son zamanlarda okuduğum en çok etkileyen romantik kitap, e, Türkçe'ye de çevrildi ama Türkçesini tam bilmiyorum.
Evet.
E, Seven Years Sleep. Yani yedi yıl öncesine gidiyor. Aramızdaki yedi yıl gibi bir şeydi galiba Türkçesi.
Hmm.
O kitap gerçekten kitabın böyle bir yerinde böyle <sighs> yaptım. O kadar heyecanlanmıştım.
Ya.
E, o kitabı öneriyorum.
Hı, tamam.
Buldum.
Aşırı iyidir. Ha, demin bahsettiğin kitap.
Aramızdaki yedi yıl. Evet.
Süper.
Evet, bu, bu kitabı Merve ile birlikte bir akşam date yapıp anlatacağız.
Çok iyi. Bir zoomlayalım kitabımızı. Okuyacak mısınız?
Merve de okudu.
Anlatacaksınız. Aa, ne diyorsun?
Evet.
Atışırsınız.
Erkek arkadaşının hediyesiydi hem de.
Çok iyi.
Romantik çocuklar böyle kitaplar alırlar.
Aa, işte görüyor musunuz arkadaşlar?
Romantik bir kitap okumak istiyorsanız ve bu kitap bu kitap olmayacaksa bu kitap olacak.
Tamam. Bunu not ettik. Romantik kitabımız.
Bunu da al istersen.
Alıyorum alıyorum okumuyorum. Bunu bitireyim.
<laughs> Evet. Çok kitabı Rüzgar'ın Adı. İkinci kitabına geçmem lazım. İkinci kitabın kalınlığı bu. Bu ikinci kitap.
Kafanın yanına tutar mısın?
<laughs>
<laughs> Bunu okuma. <laughs>
Bu kalınlık şimdi o yüzden hani bu kadar kitap yerine beş kitap okuyabileceğim için şu an buna başlamıyorum.
Yerin yok, yerin yok. Evet. Benim aldığım kitabın adı neydi?
Selam herkese, ben Efnan, Kitap Kulübünüze hoş geldiniz tekrardan. Bugün çok tatlı bir temayı işleyeceğiz. Zaten girişi de güzel ve romantik yapmak istedim. Aşkın en tatlı, en tutkulu, en büyülü hali Sevgililer Günü'nü birlikte bu kanalda, bu videoda kutlayacağız. Diyoruz ki aşk sadece gerçek hayatta yaşanmaz, sayfaların arasında da yaşanır.
Bu belki size komik gelebilir ama çok doğru. Hayatınızda biri var, belki yok. Bu çok da önemli değil. Kitap dünyasında kalbinize dokunacak birini bulabilirsiniz. Öyle biri ki sizi anlar, sizi büyüler, kendine hayran bırakır. İşte bugün tam da bu yüzden sizlere Sevgililer Günü'ne özel romantik kitaplar önereceğim. Size bir liste oluşturdum. Hem de bu öyle bir liste ki belki de Sevgililer Günü'nde kendinize hediye edebilecek en güzel şey bir kitap olacak. Birine kitap hediye etmek özellikle seni düşünüyorum ve iç dünyana da değer veriyorum demenin bence en naif hali. Buradan eşime sesleniyorum. Benim için kitap düşünmene hiç gerek yok. Hali hazırda birçok listem var. Onu seninle paylaşabilirim. Özellikle erkek izleyicilerime sesleniyorum. Eğer bu videoyu izliyorsanız, ki biliyorum izliyorsunuz, hala sevgilinize ne alacağınıza karar vermediyseniz eğer bu videoyu kaydetmeyi unutmayın. Önereceğim kitaplardan birinin fotoğrafını çekip sipariş vermeyi mutlaka atlamayın. Öyle klişe hediyelerden bahsetmiyorum. Hem hangi kadın kendisine kitap hediye edecek romantik bir beyefendiye hayır diyebilir ki? O zaman devam edelim çünkü sizlere çok güzel kitaplar listeledim. Ben çok fazla romantik kitap okumayı sevmem. Bunu gerçekten söylemem gerekiyor. Ancak içerisinde bir fantastik öğeler varsa, güçlü kadınlar varsa, güçlü erkekler özellikle böyle öncü olacak, sevdiği kadın için dağları delecek erkekler varsa o kitapları okurum. Şimdi size birazcık mix yapmak istedim. Elimdeki kitapların özellikle en beğendiklerimi sizler için derledim. Bunları da şu an sizlerle paylaşıyorum. Şimdi özellikle şu iki kitaba iyi bakmanızı istiyorum. Seven Years Sleep ile Başka Dilde Aşk. Bunlar bu yıl okuduğum en güzel aşk kitapları diyebilirim. Bir tanesinde minik bir büyü var. Bunu söyleyemeyeceğim. Bir tanesinin büyüsü ise kendi doğal akışında bir farkındalık yaratıyor içeride. İnanılmaz derecede kalbinize dokunuyor. Yer yer ağlama ihtimaliniz çok yüksek. İki kitap benim için favori kitaplar diyebilirim. Şimdi bu kitabı birazcık anlatma zamanı. Ya aşık olduğunuz kişi yedi yıl öncesinde yaşıyor olsaydı? Element'in hayatı düzenli, planlı, kalbini koruma üzerine kurulmuştu. Ta ki teyzesi ölüp kendisine bir büyülü daire bırakana kadar. Teyzesinin dairesinde gözlerini açtığı ilk sabah mutfağında kibar bakışlı, güney aksanlı ve limonlu turtalara düşkün olan bir yabancıyla karşılaşır. Ama küçücük bir sorun var. Bu adam tam yedi yıl öncesinde yaşıyor. Zamanda ayrılmış iki kalbin kavuşma hikayesini burada okuyoruz. Samimi, komik, kalbinizi sıcacık yapacak bir kitap. Benim favorim, çok sevdim. İngilizcesini okudum, Türkçesine yeni çevrildi. O yüzden bu kitabı sevdiğiniz kişiye hediye edebilirsiniz. Ya da tabii ki daha önemlisi kendinize alabilirsiniz. Diğer kitabımız Başka Dilde Aşk. Bu kitapta her şeyden kaçıp küçük bir kasabaya yerleşen Bir karakterimiz var ve bu karakterimizin tek istediği birazcık huzur ve geçmişte yaşadığı travmalardan kurtulabilmek. Ana karakterimiz bu kasabada Archer'la tanıştığında bambaşka bir farkındalık yaşıyor. Archer hayatını bir daha geri dönülmez bir şekilde değiştirdiğini söyleyebilirim. Archer kasabanın gizemli ve sessiz insanıydı. Herkesten uzak bir hayat yaşıyordu. Kimseyle bağlantısı yoktu. Ta ki Bray, yani ana karakterimiz onun sessizliğine dokunduğuna kadar. İşaretleriyle başlayan iletişimleri ikisinin de en derin yaralarına umut olmaya başladı. Yaşadıkları kasaba birazcık sırlar ve ihanetlerle dolu bir kasaba ve Archer bu sırların tam da merkezinde. Archer's Voice sessizlikte bulunan en güçlü sesin, sevginin ve iyileşmenin dokunduğu bir hikaye. Benim her zaman aklıma geldikçe beni duygusallaştırıyor. Bunu söylemem gerekiyor. Gerçekten yer yer ağladığım, yer yer kalbimin kırıldığı yerler oldu. O yüzden size bu kitabı şiddetle tavsiye ediyorum. Gerçekten gününüzü güzel edebilecek bir kitap ama önce kalbinizi kıracaktır. Onu da uyarmadı demeyin. Evet, bir sonraki kitabımız Funny Story. <laughs> Funny Story. Bu kitap gerçekten çok keyifli bir kitaptı. Defne nişanlısı ve evlenmek üzere olan Peter'la aşk hikayesini sürekli herkese anlatmayı çok severdi. Ta ki bir gün Peter çocukluk arkadaşı Petra'ya aşık olduğunu fark edene kadar ve bütün büyülü hikaye bir anda tepetaklak haline geldi. Ancak ilginç bir şey var. Petra'nın da sevgilisi Miles, Defne'nin yeni ev arkadaşı oluyor. Bu kitap tam arkadaşlıktan, dostluktan aşka dönen ilişkilerin kitabı. Yavaş yavaş ilerleyen ancak bir o kadar da tatlı olan bir kitap. Eğer bu tarz kitapları seviyorsanız bu kitap tam size göre söyleyebilirim. Bu arada kıskandırmak için sahte bir aşk macerası da başlatmıyor değiller ve bu aşk macerası da tabii ki gerçeğe dönüşüyor. Ve diğer iki çiftimiz Petra ile Peter birazcık pişman oluyorlar yaptıkları hareketten dolayı. Çünkü mükemmel iki insanı aslında kaybetmiş oluyorlar. Bu kitap gerçekten tam bir keyifli okuma kitabı. Şimdi benim en sevdiğim ve yıllarca okusam sıkılmayacağım dediğim o kitaba geldi. Bu kitabı sadece aşk hikayesi olarak indirgeyemeyiz. Bu kitap ve bu kitabın diğer serisi tam bir efsane benim için. Masal tadında kitapları seviyorsanız ve masal gibi kitaplardaki o tatlı prenslere aşık olmayı seviyorsanız bu kitabı mutlaka okumalısınız diye düşünüyorum. Şimdi aşk için ne kadar ileri gidebilirsiniz? Onu sorayım ilk önce. Bir lanetli öpücüğe okey olur musunuz? Evangel Çocukluğunu babasının antika dükkanında peri masalları ve kalbi atmayan öldürücü öpücüğü meşhur Kupa Prensi gibi efsanelerle büyüyerek geçirdi. Ama bir gün hayatının aşkı başkasıyla evlenmek üzereyken o meşhur Kupa Prensi bulmaya ve uğruna dua etmeye gitti. Ve ondan yardım istedi. Prensin tek şartı ise üç tane öpücüktü. Bu öpücükler sıradan öpücükler değil. Her bir öpücük bir başka lanetin kapısını aralayıp korkunç dünyalara Evangel'i sürükleyen öpücükler. Bunlar kızımızı tehlikeli oyunlara sürükledi. Bana kadar çok kötü şeyler anlatmış olabilirim. Bunun neresi güzel diyebilirsiniz. Ancak bazı şeyler tabii ki içeride değişiyor. O yüzden bunu keşfetmek için okumanızı tavsiye ediyorum. Bir daktilo, birkaç mektup ve kaderi değiştirecek aşk hikayesine hazır mısınız? Birisinin tek hayali başarılı bir köşe yazarı olmak. Ama hayattaki planları pek de hayalindeki gibi gitmiyor. Abisi tanrılar uğruna savaşılan bir savaşta kayboluyor ve onu bulmak için çabalıyor. Abisini bulmak için orduya mektup yazmaktan başka hiçbir çare yok. Bu yüzden de abisine mektuplar yazmaya başlıyor ve bu mektupları evindeki dolabına kaldırıyor. Göndermek için tabii ki, daha sonra göndermek için. Ancak o mektupların daha sonra orada olmadığını keşfediyor ve gizemli bir şekilde mektuplara da cevap geldiğini görüyor. Gazetedeki tek rakibi yakışıklı, soğuk, çok zeki Roman o mektuplara cevap veren kişinin ta kendisi. Ve o anda kader devreye giriyor. Çünkü bu mektuplar aralarında çok büyük bir bağ kuruyor. Ve daktiloları ve mektupları bu mistik savaş içerisinde sürülüp gidiyor. Tanrılar savaşıyor, insanlar kaderleriyle yüzleşiyor ve arada da tabii ki bir aşk var. Bu hikaye kelimeleri sadece yazmak için değil, sevmek ve savaşmak için de bir silah olabileceğini gösteriyor. Mutlaka okuyun. O mektupların gelmesini beklemek ve o cevapları okumak o kadar heyecan vericiydi ki gerçekten bu kitap her övgüye değer bir kitap. Mutlaka okuyun. İlk kitabı Türkçe'de var şu an. İkinci kitabı da bu yıl gelecek. Mutlaka okumanızı bekliyorum. Bu arada çevirisi gelecek. Yoksa İngilizce okumak isteyenler edinebilirsiniz. Şu an beş kitap paylaştım. Bu video için bu kadar kitap olacak. Ancak bir kitabı göstermek istiyorum ki o da Gurur ve Önyargı, klasiklerdendir. Eminim hepiniz biliyorsunuzdur bu kitabı. Okumadıysanız okumanızı tavsiye ediyorum. Daha önce okuduysanız tekrar okumanızı tavsiye ediyorum. Bu bir başyapıt. Şu yüzden göstermek istedim. Hani tiyatrolarda olur ya ustaya bir saygı ödülü. Bunu da ustaya bir saygı olarak kitabı artı bir olarak sizinle paylaşmak istedim. Umarım bu sizinle paylaştığım beş kitap hoşunuza gitmiştir. Benim çok sevdiğim kitaplar. Bonus kitapları da Instagram'ımda ve TikTok'umda daha sonra paylaşıyor olacağım. Umarım güzel bir sevgililer günü geçirirsiniz. Videonun başında dediğim gibi ben çok fazla romantik kitabı okumuyorum. Ancak Çok beğendiğiniz, okuduğunuz ve unutamadığınız kitaplar varsa lütfen benimle paylaşın. Ben de sayenizde bu kitaplarla tanışmış olurum. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.